Hangi rengi seviyorlar, cinsel hayatlarında nasıl, hangi huyları sevmiyor, ilişkide nelerden hoşlanmıyor, kırmızı çizgileri neler, fiziksel özellikleri neler bir bakalım. Geldik oğlak kadınlarına, çekici, cazibeli oğlak kadınlarına, bunların temel özelliklerine bakacağız. Hangi rengi seviyorlar, cinsel hayatlarında nasıl, doğuk ve sonuk, sert mizaçlı olan oğlak kadını yatakta nasıl? Bunlara bir bakalım. En ince ayrıntısına kadar. Oğlak kadını sevgilin varsa hangi huyları sevmiyor erkekte, ilişkide nelerden hoşlanmıyor, ilişkilerde en kırmızı çizgileri neler, fiziksel özellikleri neler bir bakalım. Genelde bu kadınlar uzun çeneli oluyorlar, ciltleri yıllar geçse de yıllanmış şarap gibi oluyorlar, İşte koyu saç rengine sahip oluyorlar. Bununla beraber uzun oluyor bacakları, sütun gibi oluyor, güzel oluyorlar, güzel yüz hatları oluyor. Yıllar geçse bile ciltleri çok canlı ve taze olduğu için aynı zamanda da soğuk bir mizaç yaratıyor o cildinin güzelliği, donuk bir ifade yaratıyor ama oğlak kadınına bu ayrı bir çekicilik katıyor. Aynı zamanda da güven sağlıyor o cilt tipleri. Olumlu özellikleri birçok var tabii oğlak kadınının. En önemli özelliği pratik bir zekaya sahip olması, çok zeki olması, keskin zekası, olaylara anında soruna değil çözüme odaklanması, etrafında bu huyu güven yaratıyor oğlak kadınında. Fırsatlara neden oluyor, önüne gelebilecek güzel şeyleri güzel değerlendirebiliyor pratik zekasıyla. Genelde mesafeli davranıyorlar, çok vıç vıç sevmiyorlar, et ete göt göte sevmiyor oğlak kadını, biraz uzak seviyor dostluğunda, ilişkisinde, aile ilişkisinde dahi böyle. Peki bu kadın duygularını belli ediyor mu? Genelde çok belli etmiyorlar. Soğuk bir yapıları oluyor. Aşk hayatlarında da gençlik senelerinde dahi yıllar önce olmak üzere hep böyle bir panik halde, yani uzun süreli olmayacağını düşünüyor. Ömür boyu bir ilişkinin gitmeyeceğini düşünüyor oğlak kadını. O yüzden bir ilişkiye kendisini hiçbir zaman kaptırmıyor mesela. İşte onun hayatının merkezi genelde iş. Hep çalışmayı tercih ediyor. Çünkü ilişkilerde hep böyle tedirgin olduğu için bir yerden beslenmesi lazım.
İş hayatından besleniyor. Cinsel hayatında da soğuk görülse bile, donuk görülse bile inanılmaz derecede yatakta şehvetli oluyor bu kadınlar, seksi oluyorlar. Her dakika gün içinde çalışırken bile seks yapma ihtiyaçları hissediyorlar. Sürekli sevişmek isteyebilir mesela. Günlük yaşamında cinsellik yaşamaktan asla kaçınmaz. Oğlak burcu kadınları cinsellik yaşamında çok kolay uyum gösterebilir. Bu arada ben kulağımı kaşırken bana hep böyle kurgucum kızıyor. Diyor saçma sapan hareketler <laughs> niye yapıyorsun? Ne yapalım yani, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Onun dışında nerede kaldım? Romantik oluyor genelde bu kadınlar. Yani nasıl erkeklerden hoşlanıyor? Romantik, uzun süreli ilişkilerden, onu çok iyi yerlere gezmeye götüren erkeklerden hoşlanıyor. Aleni bir gezme oğlak kadını tatmin etmiyor. Peki nasıl belli ediyor? Senden hoşlanıyorsa bu kadın nasıl belli ediyor hoşlandığını? Aşkı ciddiye alıyor. Her konuda güvenecekleri bir partner istiyorlar. Yani arkasını döndüğünde bu asla bana yanlış yapmaz diyebileceği, sırtını dayayabileceği erkeklerden hoşlanıyor. O yüzden kolay kolay bir ilişkiye de başlamıyorlar. Çünkü güven problemi yaşıyor oğlak kadınlara. Bu şekilde belli edebiliyorlar. Yani gülümsemesiyle, sevecen tavırlarıyla, çünkü normalde oğlak kadının soğuk, uzak bir yapısı var. Ama gülüyorsa, muhabbet ediyorsa, yüzünde bir tebessüm varsa senden hoşlandığı anlamına geliyor. Aynı zamanda inanılmaz derecede sadık bir kadındır bunlar. Kolay kolay aldatmazlar. Hatta neredeyse hiç aldatmazlar. Yeter ki güven sağlayabileceksin oğlak kadınla. Onun dışında nasıl affediyor peki? Sen kalbini kırdın, oğlak kadını, sevgilin, eşin var. Nasıl gönlünü alabilirsin? Yani çok böyle sevecen yaklaşman lazım, dürüst yaklaşman lazım. Bu kadınların küsmesi için çok önemli bir olayın yaşanması lazım. Öyle her şeye küsmüyor bunlar. Bununla beraber affetmesi oldukça zor olabiliyor. Peki oğlak kadınlarına benim tavsiyem nasıl zayıflamaları gerekiyor diyecek olursam, genelde limon ve kereviz, lahana, süt, portakal, peynir, yumurta sarısı, balık, incir ve buğdayı devamlı olarak tüketmelidir oğlak bağışıklık sisteminden dolayı. Ve yemeği de çok sever. O sebepten dolayı da o güzel görünümünü, fiziğini, güzel cildini koruması için bunları tavsiye ediyorum. Bu şekilde beslenmeni tavsiye ediyorum oğlakçıya.
Peki geri döner mi oğlak kadının kalbini kırdım, geri döner mi bana diyorsan, bu kadınların geri dönmesi adına kişi sorumluluğunu gerçekten üstlenebiliyor olması lazım. Kendi hatalarının farkında olması lazım. Bunu da o kadına geçirmesi lazım. Azim ve çaba oğlak burcu kadınları için çok önemli. Bir bakar oğlak kadına. Benim için ne yapıyor, ne fedakarlık yapıyor? Bunu analiz eder. Kafasına yatarsa evet, çok önemli bir problem yoksa affeder. Peki kalitesine önem veriyor mu alınan hediyenin? Evet. Kaliteyi çok seviyor. Dış paketi çok seviyor. Yani onun için maneviyat çok önemli. Kalıcı olması önemli. İşime yarıyor mu? Yoksa ben bunu rafa mı kaldırırım diye düşünüp ondan sonra sevip sevmediğine karar veriyor oğlak kadına. Peki nasıl ikna ediyorsun? Kalbini kırdıktan sonra? Açık ve net olmak çok önemli. Onunla kafa kafaya gelmek oğlak burcu kadınları için çok önemli gerçekten. Bu kadınların açık sözlü olan herkes ikna edebilir, gönlünü alabilir. Peki nasıl seviyorlar? Aşık oluyorlar mı? Duygularını göstermekte çok zorluk çekiyor oğlak kadını. Çok da dışa vurmuyor. Yani aslanla akrep gibi değil. Bu biraz daha sevse bile ölse bile onu çok dışarıya yansıtamıyor. Farklı görünüyor biraz. Ancak oğlak burcu kadınları sevdiklerine karşı aşırı sadık oluyorlar. Peki nasıl aşık oluyorlar? Aşık oluyor mu bu kadınlar? En güzel aşık olduğunu gösteren belirtisi güven vermesi karşı tarafa. Bu konu onun için kırmızı çizgi, olmazsa olmaz. Aşk konusunda da sıcaklık ve gerçekten çok sadık davranıyorlar. Sadakat ve güven gerçekten yeterli oluyor oğlak kadını için. Peki nasıl erkeklerden hoşlanıyor bu kadınlar genelde? Romantik bir karaktere sahip olduğu için her ne kadar duygularını dışa vurmasa bile romantiklikten çok hoşlanıyor. Romantiksen, ruhuna hitap edebiliyorsan, kalbine girebiliyorsan direkt aşık olabilir ve güvenini kazanabilirsin. Özel hayat oğlak kadınları için çok önemli. Bunlar genelde hediye almayı çok seviyorlar sevgililerinden. Eğer ona değer verdiğini belli edecek hediyeler aldığında bu onun için ayrı bir kredi oluyor sende. Genelde antikalardan hoşlanıyorlar. İşte bu kadınlardan genelde yazar çıkıyor, gazeteci çıkıyor. Akıllı oluyor bu kadınlar, zeki oluyorlar. O sebepten dolayı da geçmişte yaşadıkları için biraz nostaljik hediyeler seviyorlar.
Antika mesela olabilir, antik eşyalar olabilir, dekorasyon olabilir. Peki nasıl pişman oluyorlar bir hata yaptıklarında? Nasıl yansıtıyorlar bunu? Karşısındaki kişinin Oğlak Burcu kadınına daha fazla iletişim kurması gerekebiliyor bir hata yaptıktan sonra. Onu anlamak için özel bir çaba sarf etmek gerçekten çok önemli. Emek vermek çok önemli oluyor. Genelde bunları mutlu etmek çok da zor değil aslında. Yani mutlu olmaları için ilgi ve sevgi yeterli oluyor. Çok yediden vurmuş oluyorsun eğer ilgi ve sevgiyi sonuna kadar verebiliyorsan oğlak kadınına. Nasıl aşık oluyorlar ve nasıl elde ediliyorlar? Bunlar biraz zor kadınlardır. Kolay kolay aşık olmazlar. Yani kolay kolay elde edilmezler soğuk yapılarından dolayı. Sevgi dolu olan bir burçtur aslında. Aynı şekilde sevgi dolu olan bir insana çok fazla bağlanabiliyor. Duygusallığı beraberinde getiriyor ve aşık olma olasılığı çok fazla artıyor. Peki aşık oldu, nasıl bir sevgili oluyor bunlar? Ciddiyetsizlikten çok hoşlanmıyorlar. Ciddiyetsiz bir erkekle birlikte vakit geçirmek istemiyorlar. İşte uzun zamandır yaşamında yer alan, aşık olma ihtimali olan oğlak burçları sevgililik konusunda pek başarılı olamıyorlar. Ama aynı zamanda oluşan duygusallık sayesinde bunun da üstesinden gelebiliyorlar. Peki aşık oldu, sevgili oldu, sonra evlendi. Nasıl anne oluyor bu kadınlar? Sevecen, huzurlu ve neşeli bir anne oluyorlar. Sahiplenme duygusunun aşırı olmasından dolayı emreden bir anne de olabilir. Hani diktatör yapıda bir anne de olabilir. Soğuk görünen tavırları yüzünden zor bir anne olarak düşünülse de aslında oldukça samimi ve şefkatli anne oluyorlar. Peki hangi rengi seviyor bu kadınlar? Daha çok hani koyu tonları seviyorlar. İşte siyah, ondan sonra kahverengi, gri, koyu mavi. Genelde kıyafetlerinde, ev aksesuarlarında bu renkleri barındırıyorlar. Oğlak kadınlarının biraz kıymetini bilmek lazım ilişkilerde. Çünkü onlar biraz hayatı kaygılı yaşıyorlar. Oğlakçım, benim sana tavsiyem, ilişkilerinde çok kaygılısın, gelecek kaygısı çok fazla yaşıyorsun. Kimseye güvenmiyorsun, bir ilişki o yüzden kuramıyorsun.
Bunun sebebi de aslında karşı tarafın sana güven vermemesinden kaynaklanıyor. Bu konuda senin de çok hatan yok ama benim sana tavsiyem şu olabilir. İnançlıysak Esma-i Hüsna'da El Mumin vardır. Gönüllere eminlik veren, huzur veren anlamına gelir. 137 kere bunu suya okuyup, üfleyip onu içtikten sonra 41 günün sonunda biraz daha kaygılarından kurtulmuş olursun. Aynı zamanda ilişkilerinde bak işte öyle değilsin. İşte gerçekten böyle şeysin, rahatsın, kendine çok güveniyorsun. Ama bir ilişki kurduğun zaman hiç ömür boyu sürmeyeceğini düşünüyorsun. Hep bir kaygılısın. Bunun sebebi de karşı tarafın belki de sana güven vermemesinden kaynaklanabilir. Ama bir adam eğer kapının eşiğinde duruyorsa onu kapıyı açtığında ya içeri girer ya da dışarı çıkar oğlakçığım. Kafayı karıştırmaya gerek yok. Sevgiler oğlakçığım.